Ya.
Benim lootumu,
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'den
benim lootumu ellemeyin de yeter.
Esma
kaçacağız. Bu kadar güzel hapishane, çok güzel yapmış.
Kanka orada benim lootum var, elleme.
Ay çok güzel eşyalar var arkadaşlar.
Esma Nur. Efendim abi. Hala
Oğlum bir numara lootumu elleme elleme.
Neyse.
sekiz x'i ver. sekiz x'i verin ya.
Esma Nur. Ya doğru
Oldu. Şimdi sunda sıra.
Oğlum sekiz x'i ver iki numara
İyi fikir.
Akıl fikir var var.
ya.
Lan.
Hadi git.
Esma Nur.
Evet, bu da işe yaradı. Şimdi koş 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 koş.
Neredesin güzel kardeşim?
Şimdi sıra sende lan.
Neredesin?
Allah Allah Allah. Tamamdır. Lan lan lan, hareket etme. Gel sen buraya.
Belki de gitmiştir.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Belki de gitmemiştir.
Dur.
Sus kız. Ama abi ya tamam ya ağlayamıyorum işte.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Hem oruç tutmuyorsun hem de asabisin.
Tamam. Şimdi amına.
Ben bakarım.
Beni de bekleyin.
Blok kendi kendine kırılıyor. Bloklar kendi kendine kırılıyor.
Ha babam. Baba senin bu kızın var ya.
Bismillah.
Esma Nur ırkçı.
Sana neden bir şey olmuyor? Çünkü ben bunun kralıyım.
Oruç tutmuyor.
Tamam, sana bir şey yapmayacağım.
Ya baba ya ne yaptın ya? Küçülsene cebime girsin bari.
Arkasından sağ de. Lan örümcek adam.
Ne?
Lan buradan git diyor. Neden gidiyorum?
Bir kızım su getirmişsin.
Buna yardım için yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Doldur şunu.
Adamın bir şey olmuyor amına.
Şimdi Hacı bunlar niye efekt var?
Bir daha konuşayım.
Hacı.
Bir daha konuşayım be.
Bismillah.
Sana buradan git dedim. Ya sen de bir sus ya. Sus.
Bunun
Lan arkadaşlar yok oldu.
Esma Nur.
Ölmeyin lan, ölmeyin, ölmeyin.
Neyse.
ne var ya?
Yeşil yeşil. Lan nasıl konuşuyorsun sen?
Ben böyle konuşuyorum.
Lan.
Merhaba. Eğer ikisini öldürüp buradan kaçmaya, kaçmayı bilirsen sana on bin dolar, on bin zümrüt vereceğiz.
Dayı sen ne anlatıyorsun?
Hadi.
Bunları mı öldüreceğim?
Evet.
Ya of abi ya.
Dayı bu çok kolay.
Eğer bir kere daha beni boşu boşuna çağırırsa Olacaklardan ben sorumlu değilim, tamam mı?
Al. Beynine beynine.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Baba. Sen bana mı vuracaksın?
Ona göre ayağına denk al.
Ben sadece şaka yapmak istemiştim.
Dur vursun birazcık. Vur lan biraz.
Güzel kardeşim, güzel bacı.
Vur. Oğlum daha büyüksün. Gel yumruk vurma. Gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar kim yener siz de yorumlara yazın.
Peçeteleri çıkarıp bunun içine...
Lan sen de bir ama.
Koyuyor musun?
Sus. Sus öl. Ve öldü. Artık yeşil ışık kırmızı ışık benim.
Esma Nur, ne arıyorsun masanın altında?
Yeşil ışık kırmızı ışık.
Resmen kedi senden kaçıyor Esma Nur.
Oradaki kim lan?
Yakala onu.
Doğru.
Yakala onu. Hey Tony.
Hop.
Tony buraya gel.
Oha değdi. Hop.
Esma Nur kedi avında. Esma Nur sen neden bu kadar heyecanlıydın?
Hop.
Bir gelip anlatsana anneciğim.
Hop.
Hah.
Bu kim?
Yuvarlanıyor. Özel harekat.
Çağıracağım zaten.
Bu da ölecek. Bu da öyle.
Özge öğretmen okulda pijama partisi yaptıracakmış.
Jack.
Hangi pijama giyeceğim?
Ben.
Karar veremiyorsun.
C.
Ne yapıyorsun? <laughs> Kediyi ararken de saçın başın güzel dağılmış. Çok kolay. Ya da şey yapalım mı Esma Nur? Bütün pijamalarını dene hepsine. E, kombinlerine bakalım. Karar veremiyorsun ya. Aynen puanlayalım.
Bu da öldü. Şimdi ne oldu?
Hem de şey yapalım. Bu soğuk olabilir. Bu pijama takımı yaz için
Arkanı dön.
Hayır, kolu açık demek
olan bir pijama takımı.
Kendi kendime konuşsun neyse.
O yüzden bunu direkt elemek zorunda kalıyoruz.
Arkanı dön.
Sıradaki gelsin mi?
Neden?
Tamam.
Kendi kendime konuşsun.
Ben bu Esma'nı seviyorum.
Bekliyoruz.
Aksa bu ne oluyor ya?
Lan.
Yarım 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 yarım.
Efendim.
Arkanı dön lan.
Ben izliyorum çok.
Öldürürüm.
Ben çok seviyorum.
En güzel bu olabilir.
Senin arkamda ne var?
Ben çok seviyorum Esma'yı. Keşke bizim sınıfa gelse ben arkadaş olurum.
Daha yeni arkadaş geliyor böyle.
Ben şimdi
Ya, ya
Ya bu ne oğlum ya? Lan
Yapacak
inanamıyorum.
zengin oldum.
Ee, Davut ile şey geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Saçına ne yaptın Esma Nur?
Esma.
Esma Çift.
Birinci.
Abajura dönmüşsün bu arada.
Zengin oldum arkadaşlar artık.
Kim o le?
E neden taktın anneciğim onu kafana?
Yeni kişiler geliyor.
Hani lambaları kapatıyorsa böyle ışıl ışıl olacak. Ben de bir ışık olayım.
Aman arkadaşlar.
Ha evet, iyi düşünmüşsün.
Arkadaşlar zengin oldum.
Kapat bakayım lambayı, nasıl görünecek?
Kızım bak.
Gel bakalım.
Hümeyra arkadaş olurdu onunla.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Kimin fikriydi bu?
Kesin kesin.
Tamam.
Benim de.
Arkadaşlar zengin oldum. Güle güle bay bay.
Elinde kulaklığı var.
Fikir olmuş bu.
Bay bay
Işıl ışıl
Hayır,
arkadaşlar.
parlayacaksın pijama partisinde.
prenses sadece iki kulaklığı var.
Kıralım hemen.
Bu arada bu pijamanı
Bunlar o.
Güle güle zengin oldum bay bay.
çok beğendim Esma.